Allah'ım gene buradayız.
Evet, buradayız. Sana kalsa Boğaz'da bir bankta oturmuş simit yiyorduk.
Evet ama burada harcayacağımız parayı da biriktirmiş olacaktık. Ev arıyoruz ya hani, hatırladın mı? Güya bu yüzden kuruş kuruş para biriktiriyoruz.
Söylenme. Hem bana söyledin, nereye istersen gidebiliriz dedin.
Ah kafa ah, burası nasıl da aklıma gelmedi. Çok güzelmiş burası.
Aylin Hanım çizimleri getirdim.
Bence bu tamam.
Numuneler hazır mı acaba?
Hepsi bu mu?
Hı hı.
Daha fazla istememiz gerekiyor. Defileye az kaldı ama bunlar içime sinmedi.
Tamam. Hı hı.
Peki.
Aslında buraların sökülüp daraltılması gerekiyor. Bu tarz tadilat işlerimiz çok yoğun. Ne yapalım Filiz Hanım?
Dört numaraya ne oldu?
İyi ki hatırlattın. Bana dikiş bölümünden becerikli ve eli hızlı iki kişi yollar mısın?
Tamam.
Tamam.
Ne anlıyorsun bu gürültülü yerden? Bağıra bağıra konuşmaktan birbirimizi anlamıyoruz. Ne huzursuz bir yer burası kardeşim. Şimdi mis gibi boğaz kıyısında oturmak varken geldik buraya tıkıldık.
Yılmaz, bıkmadın mı aynı yerde oturmaktan? Biraz değişiklik olsun. Bak burada da hayat var. Genciz biz. Ne öyle yaşlılar gibi devamlı bankta. Biraz etrafına baksana.
Baktım. Ne görmem gerekiyor? Bir sürü alışveriş manyağı insan. Kesin harcadıkları paraları kendileri kazanmıyorlar.
Belki öyleleri de var. Mesela Filiz Hanım. O da buradan alışveriş yapıyor, çalışıyor, kazanıyor ve harcıyor.
Filiz Hanım da kim?
Patronun kızı. Benim çalıştığım departmanda yönetici. Çok hoş biri. Şu yanından geçen kıza bak. Ne güzel giyinmiş.
Bu mu güzel? Bak böyle şeyler giyersen vallahi billahi bozuşuruz ha. Bunların göbekleri üşümüyor mu?
Vallahi bir tek sen kalmışsındır şu açık göbek modasını tuhaf bulan. Ne kadar yakışmış işte. İnsanın gözü gönlü açılıyor. Güzel insanlar, güzel kıyafetler.
Tamam otur seyret.
Seyredeceğim zaten. İzin verirsen.
Neydi?
Cappuccino.
Ne?
Cappuccino.
Ha, cappuccino.
Hı.
Ne bakıp bakıp duruyorsun lan sevgilime? Niye bakıyorsun lan sevgilime?
Yılmaz, ne yapıyorsun?
Ne bakması ya?
Senin bacın yok mu?
Yılmaz.
Terbiyesiz!
Ne bakması?
Terbiyesiz!
Tamam.
Hayvana bak. Daha oraya oturduğunda ben gördüm. Böyle gözünü dikmiş sana bakıyordu. Hadi kalk gidelim buradan, başın belaya sokacaksın. Hadi.
Son kesimler ütüye gitti efendim. Tamam, hemen gönderiyorum. Tamam, görüşürüz. Sema, hemen Elif'i de yanına. Aa, Elif bugün yok. Helal, gel kızım buraya, gel. Geldim. Hemen stilistlerin oraya gideceksiniz. Tamam, tamam.
Bu ne?
Bil bakalım. Ne zamandır bunu sana almak istiyordum. Getir. Beğendin mi?
Hı hı.
Fazla mesailer ödenince ben de soluğu kuyumcuda aldım.
Çok güzel. Bayıldım. Eskiden vardı değil mi bunlardan? Nereden buldun? Harika.
E o da benim sırrım olsun.
Asıl sen şimdi kiralayacağımız evi gör. Gidelim mi?
Gidelim.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.